Merhabalar arkadaşlar, Mars Plüton karesiyle gölgelerimizle yüzleşiyoruz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu kare açıyı yaklaşık on Ekim'e kadar hissedeceğiz hayatlarımızda. O yüzden büyük bir dönüşüm, değişim enerjisini beraberinde getiriyor. Hem ilişkilerde hem de kişisel hayatlarımızda büyük bir dönüşümden geçiyoruz ama bu biraz içsel olarak kendimize ayna tutulmuş gibi hissedeceğimiz, aslında kendi ihtiyaçlarımızı net görmemize sebep olacak bir enerji. Psikolojik açıdan en azından. Ve hızlı değişimin, derin sorgulamalarının yaşandığı bu çağda, bu zamanda, Plüton Kova çağında insanlığın kendisini bir yol ayrımında bulduğunu ve en içteki benliklerimizi evrenin engin gizemlerine bağlayan derin bir mesajın özlemini çekiyoruz hepimiz. Hepimiz bir arayış içerisindeyiz ve herkes kendini arıyor. Kendimi bulma yolculuğunda e, en önemlisi ilim öğrenmek. Hepimiz ilimler öğrenmeye çalışıyoruz pek çoğumuz. Artık yüzeysel açıklamalar yetmiyor. Daha derin bir şeyler arıyoruz değil mi? Mars Akrep'te, Plüton karesi daha derinlik istiyor. Varoluşumuzun daha derin anlamını keşfetmeye yönelik çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu bir iç gözlem pratiğine katılmak olur, yalnızca kişisel ruhunuza dair içgörü kazanmak olur veya yapılan çalışmalara katılmak olur kolektif genelinde. Ama sonuç olarak amacımız kendimizi bulmak, özümüzü bulmak ve buna en büyük etken aynalar. Ama aynalar bize gölge taraflarımızı yansıtıyorlar. Bu araştırma ve keşif süreci sadece kişisel aydınlanmaya giden bir yol değil hepimiz için. Aynı zamanda insan deneyiminin bütüne dair daha derin, kolektif bir anlayışa doğru atılan bir adımıdır. Çünkü Plüton Kova bir değil bütün olduğunu anlayışını hepimizde çok güzel oturttu, oturtmaya çalışıyor. Önümüzdeki yıllar bu idrak ettiğimiz konuları uygulamaya geçeceğiz. Şu an biliyoruz böyle olduğunu. Sonra anlayacağız. Sonra idrak ettirecek hepimize. Ve bu gölgelerle tanışmak, gölgenle yüzleşmek, benliğe yapılan açık yürekli bir yolculuktur. Herkes gölgesiyle yüzleşmeye cesaret edemiyor. Ve e, gizli korkularımız, arzularımız, gerçeklerimizi ortaya çıkarmak için ruhumuzun katmanlarını soymakla ilgili bir yolculuk içerisindeyiz. İnsanlığımızı, kusurlarımızı, kırılganlıklarımızı ve güçlü yönlerimizi kucaklama süreci aslında.
Carl Jung'un çok önemli bir sözü var. Ne diyor? Kendi gölgelerinizle yüzleşmeyi öğrenmediğiniz sürece onları başkalarında görmeye devam edeceksiniz. Çünkü dışınızdaki dünya sadece içinizdeki dünyanın bir yansımasıdır. Kıskançlık, nefret, öfke, suçluluk duygusu, tüm bunlar bizim gölge taraflarımız. Gölge egonun özdeşleşmediği, kişiliğimizin bilinç dışı bir yönü. Gölgenizi sosyal etkileşimlerde, ilişkilerde ve anksiyete veya üzüntü anlarında tetiklendiğinde deneyimleyebilir, gözlemleyebilirsiniz. Ve gölge en çok bizim astrolojik açıdan bakmamız gerekirse karşıt burcumuz. Çünkü karşıt burcum benim aynam. Bana ışık tutan ayna. Burçları derslerde karşıtlıklı işliyoruz. Çünkü birbirinin aynası olan burçlar. Yani koçun bilinçaltında her zaman terazi vardır. Ve koçun bu hayattaki amacı o bilinçaltındaki teraziyi açığa çıkarmak. Çünkü terazi onun gölge yönü. Terazi koçun kimseye göstermediği yönü. Açığa çıkartamadığı yönü ve tüm bunlarla yüzleşmek için aynalar ona terazi olmayı aynalar genelde. Bu akşam bunlardan bahsedeceğim bu yayında sizlere. Bunlardan kitabımda bahsetmiştim ama bununla ilgili bir yayınım yok. Mars Plüto karesi de bu konuya çok uygundu. O yüzden bu akşam böyle bir e, sizler de bilgisi olması açısından burçların gölge tarafları ve yapması gerekenler konusunda bilgiler vereceğim. Örneğin bazı teraziler kızdığı zaman tam bir koç olur. Bodozlama dalar, korkutucu birine dönüşebilir. O kibar teraziden eser yoktur. Tamamen bir koç gibi davranabilir. Bazı koçlar ise genelde terazilere kızdığı o lüks düşkünlüklerine, savurganlıklarına veya sevgi gösterilerine kızarlar ama kendileri de bir zaman sonra kendilerini öyle davranıyor şekilde bulabilirler. Bunlar bizlerin işte gölge tarafları. Yani bir terazinin bilinçaltında koç vardır. Bir koçun da bilinçaltında her zaman için terazi vardır. O yüzden asıl tekamülde yapmamız gereken gölge taraflarımızla yüzleşmek, karşıt burcumuza gitmektir. Karşıt burcumuzun gölge tarafını mı çalıştırıyoruz arka planda, yoksa pozitif taraflarını mı çalıştırıyoruz? Bir koç gölge yanını yaşayıp beslemeli mutlaka ama geri dönüp Marsilyen yanını olgunlaşan kişiliğiyle birlikte yeniden ele almalıdır. Yani terazi taraflarını da beslemeli Ama bir koç olduğunu da unutmamalıdır. Çocukluk, çocuksu kişilikten çıkmalı, doğru şeyler için savaşan, savaşçı ruhu oluşturmalıdır. Koçların yaşam deneyimleri zaten ilk burç oldukları için hamdım, yandım, piştim şeklindedir, değil mi? Bu yüzden e, koçlar teraziye gitmeli ve terazinin iyi, negatif tüm taraflarını öğrenip kendi alanlarında buraları geliştirmeli ama koç olmayı da bırakmadan. Teraziler ise ben demeyi istedikleri için kavga etmeyi öğrenmeli. Yani zıt burcu yine koçun özellikleri ben demeyi çok iyi öğrenmeli ama bir Venüs olduğunu unutmadan. Terazinin tekamülüne ermede son görevi ben değil biz olmak, yaşatmak, paylaşmak, hak, eşitlik, güzellikler için savaşmak olsa da sevmek kendisi için olmalıdır. O yüzden koçun o ben dediği tarafları terazi kendisinde geliştirmeli ama bir terazi olduğunu da asla unutmamalıdır. Ve bir akrep bazen bir boğa gibi davranabilir. Yüzeysel, sığ, paylaşmayı sevmeyen, tembel biri olabilir. Karşıtlık aldığı burç boğa olduğu için boğanın gölge taraflarını yansıtıyordur. Akrebin bilinçaltında da her zaman için boğa, boğanın bilinçaltında her zaman için akrep vardır. Akrepten beklenilen derinlikten eser olmayabilir. Zıt burcunun iyi yanlarını alan bir akrep sinirleri alınmış bir akrep gibidir fakat. Yumuşak, hoşgörülü, sevecen, anlayışlı ve romantik davranabilir. O kıskanç krizler çıkartan akrep yoktur karşınızda. Çünkü boğanın pozitif taraflarını almıştır. Sıcak yuvasından çıkmak istemeyebilir bir boğa gibi. Kimi boğalar ise zıt burcu akrebin negatif özelliklerine kızar. Onu fazla hırslı, kıskanç, aşırı cinselliğe düşkün, egosu güçlü birisi olarak görürken bir an gelir bakar ki kendisi de öyle biri olmuş. Çünkü o kızdığı şeyler aslında onun kendinde geliştirmesi gereken gölge tarafları. O yüzden tekamülde bir boğa zıt burcu akrebin geçtiği dönüşümden geçmeli, kendini aşmalı, paylaşmayı, hayata ve olayları derinden bakmayı öğrenmeli. Ama bir Venüs insanı olduğunu unutmadan barışsever olduğunu hatırlamalı. Bir boğa her zaman için bilgiyi derinleştirmeli, tamamen madde dünya için değil, mana alemi içinde emek harcamalı ama aynı zamanda boğa olduğunu unutmamalı. Bir akrep tekamüle varmak için Yine karşıt burcu yani gölge tarafı olan boğanın Venüsyen özelliklerini öğrenmeli ve kişiliğinde beslemelidir. Ama bir dönüşümcü, bir şifacı, bir savaşçı olduğunu unutmamalıdır. Bir akrep çok derin spiritüel kazı çalışmaları yapabilir ama dünyevi dünyada yaşadığını unutmamalı, dünyevi zevklere de ket vurmamalıdır. Mesela şöyle bir algı var insanlarda. Akrepler çok cinsellik düşkündür. Hayır efendim, ben görmedim. Gerçekten. Yani cinsellik düşkünü olmak boğalarda var. Çünkü akrepler boğalardan karşıtlık alıyor. Mutlaka ki o akrep boğanın gölge tarafını çalıştırıyordur. Ciddi anlamda akreplerde böyle bir duygu yok. Ee, pek çok tanıdığım, gördüğüm akreplerde bunu e, deneyimledim. Tam tersi akrep olup cinsel hayatında çok problemli, çok sorunlu yaşayan insanlar deneyimledim danışmanlıklarımda. Ciddi anlamda boğanın karşıtlığından kaynaklı. O yüzden akreplere hani adı çıkmış dokuza inmez dokuza gibi bu yaftayı sekizinci evin yöneticisi oldukları için, ama sekizinci evde bir Plüton var. Dolayısıyla onlardaki bu enerjinin kaynağı o enerjiyi açığa çıkartamamış olmaları. Çünkü boğanın enerjisi aslında o. Kendilerinde olan bir enerji değil. Bu da akrebin aslında gölge tarafı. Bir akrep derinlik bulamadığı kimseye bu enerjiyi aktaramıyor. İşte akrepler cinselliğe çok düşkündür. Hayır değil. Akrebin o cinselliği yaşaması için partnerde o derinliği görmesi gerekiyor. O yüzden hani kişisine göre bu enerji değişiyor. Evet, devam edelim. Bir şifacı olduğunu kesinlikle unutmamalı ama bir boğa gibi de paraya, maddeye değer vermeli ama aynı zamanda spiritüellik alanından da uzaklaşmamalı. İkizler ve yay burçlarına baktığımız zaman birbirleri için nasıl bir gölge taraf oluşturuyorlar? İkizler yaydan aldığı aşırı negatif özellikler, bilgiyi unutup sürekli haklı çıkma telaşına düşmek, düşüncesinden dolayı başkasına katlanamamak, kendi görüşleriyle yakın olmayan insanlarla muhatap olamamak, farklı fikir yüzünden düşmanca davranmak olabiliyor. Yaylar çoğu zaman ikizler gibi davranıp sürekli bir hareket, sürekli bilgi biriktirme, araştırma peşinde. Bilgisi ile insanlara ulaşma veya bilgili Var olma peşinde ama hala bir öğrenci gibi araştırır. Aslında yayın e, bilgiyi derinleştirmesi gerekir ve aldığı bilgiyi yayması gerekir. Öğrenen değil, öğreten olması gerekir. Ama karşıtlığı ikizlerden aldığı için yayda da bilgiler hep yüzeyde kalır. Peki ne yapılması gerekiyor? İkizler tekamüle ermek için karşıt burcu olan yay burcunun o başka kültürlere yatkınlığını, farklı fikirler araştırmasını, inançlarını fanatikleştirmesini, derinleştirmesi gerekiyor. Çünkü yayın da, çünkü ikizlerin de çok pardon, yüzeysel bırakma var. Yani ikizler çok bilginin üstünden geçer ama onu derinleştirip birisine anlatmak istemez. O, o yüzden gölge tarafında, bilinç altında aslında yay gibi her zaman onu derinleştirip aktarmak ister. O yüzden burada özüne dönmeyi unutmamalı, sorgulamalı, bilgiyi biriktirmeli ve aynı zamanda bilgiyi evrensele ulaştırmak, yayma merakından da kaçınmamalıdır bir ikizler. Peki bir yay ne yapmalı ikizlerden karşıtlık alıyor? Özellikle bilgiyi, bilgiye, kültüre ulaşmalı. Ama yeniden yaymak, bilgiye inancı geliştirmek, bunu fanatikleştirmeden yapmak, düşünce sistemi içerisinde tecrübeyle sınamak, düşünceleri ve aynı zamanda bilgileri vizyon sahibi olarak geniş kitlelere anlatmak, az önce söylediğim gibi öğrenen değil öğreten olmak bir yayın görevidir. Ama gölge olarak her zaman için yay burçlarında da bilgiyi genelde yüzeyde bıraktığını görüyoruz veya bilgiden korktuğu, yayların inanç problemi olduğunu çok gördüm danışmanlıklarımda. İşte Mars yay, Jüpiter yay, Plüton yay, aşırı derece bilgilerin içinde bilgiler var ama bir şeye inanmama da var yaylarda. O yüzden bunlar yayların gölge tarafları. Jüpiter yönettiği için aşırı bir derece kibir, işte anlatsam anlamaz ki yaylarda çok fazla olan bir gölge taraftır. Buraları ve size bunları aynalayacak aynalar çekiyoruz hepimizde. Yaylar ikizler gibi aynalar çeker. İşte gezsin, tozsun, arkadaş ortamlarında olsun. Pek çok eğitime katılsın. Yani pek çok yayda hala ikizler gibi bir sürü eğitime katılıp katılıp ama hiçbir şey yapmayan yaylar görüyoruz. Eğitimleri biriktirmiş, atıyorum on sertifika var, beş sertifika var ama hiçbir şey yapmıyor. Bu da ikizlerin gölge tarafı. Yani karşıt burçlarınızın gölge taraflarını çok iyi bilmeniz gerekiyor ki size yansıyan hangisi?
Yengeç Oğlak aksına gelecek olursak, yengeçlerin içinden oğlak, oğlakların içinden de yengeçler çıkabiliyor çoğu zaman. Peki e, zıt burcu oğlağın özelliklerini alan bir yengeç nasıl davranıyor? Kendi içerisinde inanılmaz derecede parasal güvenceye ihtiyaç duyabilir. Garantiye saplantılı kalabilir. Duygusal ve sevecen yengeçten artık eser yoktur. Aşırı hırslı, kinci, intikamcı. Gerçekten görüyorum bazı yengeçlerde aşırı derece intikam duygusu çok fazla oluyor. Tavizsiz, baskıcı birine dönüşebilir. Başka bir yengeç çok çalışkan, sorumluluk sahibi olabilir. Duygularını bir nevi ekarte etmiş yengeçler görüyoruz. Maddi veya manevi sorumluluğunu üstlen, üstlenmek. Kimi yengeç kendi duygusallığından korkuyor. Zıt burcu gibi, Oğlak burcu gibi despot, kuralcı veya duygularını önemsemeden duygularını manipüle etme özelliği de olabiliyor yengeçlerde. Bazı oğlaklarda sert, disiplinli, çalışkan, dayanıklı olmak yerine tam tersi yengeç gibi davranıyor. Ağlayabilir, annesini bekleyen bir çocuk gibi davranabilir. Zıt burcu yengeç gibi içten çok duygusal davranabilir. Güçlü olmaktan yorulmuş, ilgi ve sıcaklık bekleyen biri gibi davranabilir. Genelde bu özellikler yaş ilerledikçe kişilerde ortaya çıkıyor. Kimi oğlaklar hem yengeçin duygusallığına kızar hem onu zayıflıkla suçlar ama aynı zamanda da kendisi de bir süre sonra buna dönüşebilir. Peki tekamülde ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bu iki aksında birbirlerinin gölge taraflarını çok iyi öğrenmeleri gerekiyor ama birlemeleri gerekiyor. Şimdi evren dualite ile yaratılmıştır ve karşıtlıklar her zaman için birlememiz için var. Astroloji derslerini bu şekilde anlatıyorum her zaman için. Çünkü bir doğum haritası yuvarlak ve ben tam karşıdakini, yani benim hedefim tam karşısı olmalı. Gezegenin bulunduğu evin tam karşı evine çalışırsam gezegen bulunduğu evde problem çıkarmaz. İşte ama tam karşısı benim aynam. O alanda bana gölgeler geliyor. Gölgelerim onlar aslında. Astrolojik olarak bu durumu açıklayacak olursak. O yüzden Yengeç burcu bir Oğlak burcu gibi hayat mücadelesini öğrenmeli. Hırslı, güçlü olmayı öğrenerek ama mutlaka bunu öğrenerek öğrenirken de duygularını, duygusal mutluluk ihtiyaçlarını, para kazanayım, gelecek planlayayım derken yuva kurmayı ihmal etmemeli. Bir oğlak tekamülde ilerlemek için zıt burcu yengeçten duyguları yaşamayı, aile sıcaklığının önemini, sevdiklerine bağlılığı öğrenmeli, çocuksu ruhunu yaşatmayı öğrenmeli, duygularını açıkça göstermenin zayıflık olmadığını kabul etmeli.
Ve sonra dönüp bir amaç insanı olduğunu da hatırlayarak planlı programlı bir şekilde yine hayatını yönetmeli. Yengeç ve oğlaklarda gördüğümüz tek, tek, tek şey aile ve kariyer arasında kalmak. Yani kariyerde yükselmek isteyenlerin aile eteğinden çeker. Aile kurmak isteyenlerin kariyer eteğinden çeker. İşte evlenmek istiyorum ama çok çalışmam gerekiyor. İşte çok çalışmam, kariyerde bir yere gelmek istiyorum ama ailem bana şunu yaptı. Yengeçlerde bunu çok görüyoruz. Aile travması, ailetik travmalar kariyere engel oluyor. Halbuki bu travmaları oğlağa giderek, oğlağın pozitif taraflarını alarak çözmesi gerekiyor kişinin. Evet, gelelim aslan kova akslarına, yani karşıt burcu. Aslanın karşıtı kovadır her zaman. O yüzden bazı aslanların kova gibi davrandığına rastlıyoruz. Kovanın ukala hallerine önce sinir olabiliyor aslanlar. Nasıl olur? Kendinden havalı biriyle tanışıyor. Bu çünkü aslanın egosunu sarsabiliyor. İlk kez isyan eden birisine rastlıyor. Karşısında kendi gibi yürekli birini bulduğunu ve onu yenemeyeceğini bir aslan anladığı zaman ne yapıyor o zaman da? Kendinde olmayanın onda olduğunu fark edip ona doğru yöneliyor. İşte gölge bu aslında. Ondaki asilliğe hem kızar hem de saygı duyar. Negatif olarak fazla ukalalaşabilir. Kovanın gölge tarafına düşerse bazı aslanlar. Kendini herkesten üstün görme eğilimi verir. Bilgi ve zeka yarıştırabilir insanlarla. Her şeyi o biliyormuş gibi davranabilir. Bu kibri bir aslanın zıt burcundan almıştır aslında. Hani aslanlara çok egoist, narsist diyoruz ya. Aslında kovalarda hiç ego yoktur. Ama kovanın gölge tarafı da aşırı egoist olmaktır. Şimdi hep iç içe dikkat ederseniz. Peki aslanlaşan bir kova nasıl davranıyor? Bilime, toplumun hayrına çalışmaya kendini adamak, yenilik yapmaya odaklanmak asıl görevidir kova burçlarının. Ama bir bakıyorsunuz ki bütünün hayrı için e, aldığı yönetim pozisyonlarını kovalar kendi krallıkları için kullanıyor. Hep bana, hep bana ya Rabbena diyen tipler. Aslında kova orada bütüne hizmet etmesi gerekiyor ama o aslanın gölge tarafını alanına geçirmiş oluyor. Bu onu mutlu etmez aslında, ruhu tatmin etmez. Amacından ve öz kişiliğinden uzaklaştırır. O yüzden özgün, orijinal yapısını bozar. Bu onun gölge tarafıdır ve zayıf tarafıdır aslında. Dolayısıyla o aslanın şaşayı kovayı deviriyor.
Her hoşlandığı kişiyle evlenip mutlu olma, yuva kurma ihtiyacı duyabilir kovalar. Çünkü aslanlar aşk insanı değil mi? Halbuki aile krallığı kurmak ister. Bu da kovada yoktur aslında. Peki bir aslan ve kova tekamülde nasıl davranmaları gerekiyor? Kova zıt burcu gibi evlenip yuva kurmak özelliğini tabii ki almalıdır ama aslanlaşmadan yaşamalıdır. Bir aile krallığı kurmadan. Onun yuvası düzenli, şık, yenilikçi, modern, özgürlüğün rahat ifade edildiği bir yuva olmalıdır. Bir kova aslandan özgüveni almalıdır sadece. Ama bunu abartıp kibre vardırmamalı. Bireysel tek olmaya çalışmamalı. Toplum ve gruplara hitap etmeye devam etmelidir. Bir aslan kovadan akıllı, bilgili olmayı öğrenmelidir ama sonra dönüp yeniden kalbinin sesine kulak vermelidir. Akıl ile yaratıcılığı, bilgi ile sezgiyi bir aslan her zaman birleştirmelidir. Çünkü bu burçların karelerinde de kimler var? Boğa ve akrepler var. Yani mutlaka bilgiyi derinleştirmek ve sağlamlaştırmak hayat amaçları, görevleridir. Bir aslan arkadaşlarına kendini kabul ettirmek derdiyle bireysel olmayı unutmamalıdır. Ve birilerini memnun etmek aşkına bir yıldız gibi parlamaktan vazgeçmemelidir. Çünkü kovada da hizmet bilinci vardır. Bu kovanın negatif yönünü aslan almamalıdır. Yani negatif derken karşılıksız hizmet bilinci. Çünkü kovada koşulsuz sevgi vardır. İşte Plüton kovaya geçince bizler koşulsuz sevgilerimize sınır çizmeyi öğrendik. Geldik balıklaşan başaklara, başaklaşan balıklara. Şimdi kimi başaklar zıt burcu, balık burcu gibi yani. Merhameti, şefkati, yardımseverliği ve herkese koşturmanın derecesini abartırlar. Adeta bir balık insanı olabilirler. Tabii ki zıt burcu bu yüce ve olumlu yönlerini almalı. Yani zıt burçlarınızın olumlu taraflarınızı alın ama gölgesini mi kendinizde çalıştırıyorsunuz? Çünkü gölgesi sizin bilinçaltınız aslında. Kendindeki kuralcı sert yanları bir başak yumuşatmalı ama sonra dönüp bu özellikleri kendi olumlu kişiliği ile ve becerileri ile harmanlamalı. Yardımseverlik yapayım derken kendini dağıtmamalı. Programlı kişiliğini fazla aşmamalı. Kimi başaklarda kuralcı, prensipli ve ciddi halinden eser yoktur. İçinde romantik bir Kedi vardır. Adeta bu özelliğini nereden alıyor? Tabii ki karşıtlık yaptığı balıktan ve kimi başaklar bir şeye aşırı üzülebiliyor. Tıpkı bir balık gibi. Dolayısıyla buralar balıktan aldığınız gölge taraflar. Bazen de bir balık tıpkı bir başak gibi inanılmaz prensipçi, kuralcı, çok aşırı titiz, aşırı detaycı davranabiliyor. O merhametli, şefkatli balıktan eser görmüyoruz. Tam tersi eleştiren, yasaklar koyan, sınırlar koyan, dili sivri balıklar var. Güneş balıklarda çok görüyoruz özellikle. Beceri ve tekniği bilmeli. Evet, kendi sınırlarını çizmeyi bilmeli. Evet, bir balık olarak karşıtlığı başaktan almalı ama kendisinin o duygusal taraflarını beslemeyi, sevgiyi, merhameti de bırakmamalı. Sezgileriyle yaşayan birisi olduğunu bir balık unutmamalı. Hayal gücü ve ilham alanını unutmamalı. Çünkü başak toprak ve maddeci bir element. Dolayısıyla bir balık tekamüle ermek için, duygusal aşırılıklarla baş edebilmek için tabii ki zıt burcunun akıl, bilgi, kural, becerilerini profesyonel olarak kullanabilir ama dönüp bu öğrendiklerini kendine has yanlarıyla harmanlamalı. Bir başak ise karşıt burcu balığın hayalci, sezgisel taraflarını kullanarak fakat kendi kuralcı, disiplinli tarafını bırakmadan başarılı işlerin üstesinden gelmek için sezgileri de önemsemelidir. Doğal beceriye sahip olmayı balıktan alıp yani bunu harmanlamalı, alma verme dengesine dikkat ederek yaşamalıdır başaklar. Evet, tüm burçları tamamladık. Burçlar karşılıklı çalışıyor dedik ve birbirimizin gölgesi içinde yaşıyoruz. Bu gölgeleri bulup keşfedersek, bu yüzden hepinizin temel seviye astroloji eğitimi almasını çok istiyorum. Çok isterim tüm kolektifin. Çünkü astroloji demek kendine uyanmak demek. Yani bu yolculukta kendimize giden yolda kendi gölgelerimizle yüzleşerek ilerliyoruz ve her geçtiğimiz kapıda bir hırkamızı çıkartıyoruz. İşte o çıkardığımız bizim gölge tarafımız. on Kasım'da e, tasavvuf temelli astroloji eğitimi açıyorum. Size astrolojiyi derinleştirmek, daha derin öğrenmek isterseniz, çünkü biliyorsunuz eğitimlerde e, çok daha derin detaylı bilgiler veriyoruz. sekiz ay boyunca bir aile oluyoruz. Bu yolculuğa katılmak isterseniz, kalbinizi astrolojiye açmak isterseniz hepinizi bekliyorum. D M'den yazabilirsiniz, Instagram adresimden. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.